Evet arkadaşlar, burayı gezdim. Çok etkilendim. Video çekmek istedim. Uzunca bir video olacak. İzlemeyi tavsiye ederim. Siz de etkileneceğinizden eminim. Başlıyoruz.
Hadi aslanlarım, hadi yiğitlerim, Allah bizimledir.
Sıhhiye! Sıhhiye! Dayan kardeşim. Dayan, yardıma geliyorlar. Sıhhiye! Sıhhiye! Dayan kardeşim. Dayan, yardıma geliyorlar.
Üçüncü bölüğün arkasından biz çıkacağız. Süngü tak! Emrimle birlikte taarruz için sipere koşun.
Çorbasını içmeyen kalmasın. Kesin emir var. Taarruzdan evvel neferin karnı iyice doyacak.
Şimdi bu binanın içine gireceğiz. Bu bina çok etkili.
Uzunca bir video olacak. Ben çok etkilendim. Ben buradan çok etkilendim. Şu binanın içine gireceğiz. Asıl iş orada patlıyor. Etkilenmemek mümkün değil. Gördüklerim çok gerçekçi gibi, iş gibi. Tabii ki daha önce olmuş. Ama ben çok etkilendim.
Bir ağaç altına ölüme terk edilirler, şehit olmak üzere ölüme bırakılırlar. Hemen bakın arka kısmınızda solunuzda kayıt bölümü var. Yine günümüzdeki hastaneleri düşünün. Kayıt bölümü hastaneye girerken, yani kaydınızı yaptırıp doktora ya da kontrol edilirse zaten 1915'te taburuna gönderilir askerlerimiz. Yani yine savaşa devam etmek üzere giderler ki günümüzdeki taburcu kelimesi buradan gelir. Yani biz artık bugün taburcu olduğumuzda istirahat etmeye evimize gidiyoruz ama 1915'te taburcu olanlar tekrar savaşa gönderilir. İşte taburcu kelimesi buradan gelmektedir. Ve yine en önemli
Evet Hüseyin, nasıldı burası oğlum?
Mükemmel bir yer.
Değil mi? Okları takip edelim.
Yadigarım kaldı yavrum sıladan. Bir gelin eğlenmez şu ıssız evde. Bir gün doğar da Bir günüm batmaz. Onun yerini kimseler tutmaz. Bir gelin
Değil yani cami gibi duruyor.
evlenmez şu ıssız elde. Bir günüm doğar da bir günüm batmaz. Onun yerini kimseler
Şu an üst kata doğru çıkıyoruz. Üst katta da görelim. Çanakkale Şehitler Diyarı burası. Evet. Evet arkadaşlar. Burada duvardakiler resimler de gerçek. O tarihte çekilmiş resimler. Bu resimler hepsi gerçek. O tarihte çekilmiş. Hüseyin. Hüseyin Çil, anlat bakalım. Gel. Yani çok etkilendim ben de, bilmiyorum senin nasıl oldu.
Orada yaşamış gibi hissettim kendimi.
Evet, Çanakkale geçilmez dedik.
Şimdi hastane binasını gezelim.
Çanakkale'den hoşça kalın, sevgiyle kalın. Ben Ali Gürcü Çil.